Bir şiir yazmalıyım sana. Bir şiir yazmalıyım sana. Ama yazarken tamamen aklıma gelmemelisin. Öyle bir abartmalıyım ki seni, duyduğunda sen bile hayret etmelisin. Ben böyle biri miyim diye ve sanki başka birinden bahsediyorum gibi gelmeli sana. Gerçekleri gizleyip bir yalanı dillendirmeliyim. Ve o yalana kendim inanıp unutmamalıyım aslında sen olmayan dizelerdeki seni. Sana bir şiir yazmalıyım. Hani içinde güzelliğini gizleyen, öven cümlelerin olduğu, içinde seni seviyorumların bol olduğu, içinde keşkelerin bulunduğu satırlarda gitmelisin ama gitme diye yalvarmalıyım. Kal ne olursun demeliyim. Sonra ağlarcasına sanki sevdiği uğrunda ölen çokmuş gibi öldürmeliyim ara sıra kendimi satırlarda. Değişmemeliyim hiçbir şeye seni. Kıyaslamamalıyım güzelliklerle seni. Öyle bir övmeliyim ki bu aşkı Leyla kıskanmalı senin için kurduğum cümlelere. Mecnun bile beni böyle sevmedi dedirtmeliyim. Ferhat'la Kerem'i de anmalıyım ki daha bir anlam kazansın bu aşk için çektiklerim. Yar demeliyim. Öyle bir demeliyim ki Yardan düşen birinin feryadı gibi. Güneşi, ayı, yıldızları şahit göstermeliyim bu aşka. Dört mevsimden bir ikisini seçmeliyim. Duygunun rengi belli olsun diye. Sarı, yeşil, mavi veya beyaz. Sigara dumanı altında yazmalıyım. Yazmalıyım ve
Dur dur dur, gülmek yok mu yahu? Deme. Hem yok hem var. Oturuşur öyle bir ağlaşırız ki, kıskanır kahkahalar.
sigarayı iliştirmeliyim satırlara. Sigaramın dumanı sen, ateşler içinde ben olmalıyım. Erkekler ağlamaz ama her kelimem bir gözyaşı damlasını andırmalı. Dedim ya, sana bir şiir yazmalıyım ama öyle böyle bir şiir olmamalı. Diğer yazdıklarım gibi kibritle tanışıp duman olup uçup gitmemeli. Okuyanın, dinleyenin ve yazanın ta içini acıtmalı. Evet, kesin yazmalıyım. Derken sen yaşattıklarım ve gerçekten sevmediğin aklıma gelince bütün bunlardan vazgeçiyorum.
Yahu.